Merhaba arkadaşlar. Bugün mblock uygulaması üzerinden yağmur sensörümüzün kodlamalarını gerçekleştireceğiz. Düzenle kısmından Arduino'yu seçiyoruz. Robotlar bölümünden Arduino programı. Kontrol kısmından sürekli tekrarla diyoruz. Kontrol kısmına bir daha geri dönmemek için bir saniye bekleyi kenarıya alıyoruz. Onu birazdan kullanacağız. Veri ve blok kısmından bir değişken oluştur deyip ölçüm değişkenini oluşturuyoruz. Ölçüm sıfır olsun. Şu ölçümü de bir saniye gibi kenarıya alıyoruz. Onu da birazdan kullanacağız. Robotlar kısmından A analog pinini okuyu sıfır kısmına koyup buradaki sıfırı beşe çeviriyoruz. Çünkü biz beşinci analog pinini kullandık. Ardından seri portta merhaba yazı kullanıyoruz. İşlemler kısmına geldiğimizde hello ile world birleştiri merhaba yazan kısmı koyup ölçümü world kısmına koyarak hello kısmını ise yağmur sensörü yazıyoruz. Veyahut da şiddet okuma amaçlı kullandığımız için yağmur şiddeti de yazabilirsiniz. Yağmur ama yumuşak G ile değil. Ardından bir saniye bekleyi de yerleştirdiğimizde kodlamamız bitmiş oluyor. Bağlan kısmından seri portumuzu bağlıyoruz ve gördüğünüz gibi kırmızı kısım yeşile döndü. Bağlanma başarılı. Arduino'muzu yüklüyoruz. Bu yükleme kısmında ben şahsen kapatma tuşuna basmayı tercih etmiyorum. Bu şekilde beklemeyi daha çok tercih ediyorum. Yükleme işlemimiz bitti. Ama yükleme işlemi bittikten sonra fark ettiğiniz gibi bağlantımız koptu ve biz yağmur sensöründeki değerleri okuyabilmemiz için bağlı olmamız gerekiyor. O yüzden tekrar bağlanıyoruz. Yeşil oldu. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ altta belli sayılar yazmaya başladı. Bunları harf haline getiri tuşlayarak burada yazdığımız yağmur şiddeti yazısına getiriyoruz. Sensörümüzde hiç su olmadığından, hiç su algılamadığından dolayı değer gördüğünüz gibi sürekli bin yirmi üç olarak devam ediyor. Şimdi sensörümün üzerine su ilave ediyorum ve değerdeki değişiklikleri takip edeceğiz. Gördüğünüz gibi hemen su algıladıkça değerler düşmeye, değişmeye başladı. Şöyle su ilavesini daha çok arttırdıkça değerlerim daha da düşüyor. Bir peçete yardımıyla ilave ettiğim suyu sensörümden sildiğimde ise Sensörüm tekrar kuru halini aldığında tekrar binli değerlere çıktı. Tamamıyla kuruttuğumda ise tekrardan bin yirmi üç değerini alacak. Şu an yavaş yavaş yükseliyor gördüğünüz gibi.